Hepinizi 3 kere selamlar ve 3 kere de öperim. Ellerini en az 3 kere yıkayanları, saçlarını en az 3 kere tarayanları, dişlerini günde en az 3 kere misvaklayanları kendime yakın hissederim. Bu dediklerime şaşmayın. Bir iyilik üçgeninden daha başka davranması beklenemez herhalde, değil mi? Üç kenarım, üç köşem vardır. 3 adet iç açım, 3 adet de dış açım vardır. İkizkenar çeşidim dayanışma içinde bir kardeşliği hatırlatır. Eşkenar çeşidim sanki kuvvetlerin eşitliğini ve dengeyi anlatır. Dik çeşidim haksızlıklar karşısında dik durabilmeyi öğretir. Çeşitkenar çeşidim farklılıklarla bir arada olabilmeyi temsil ediyor gibidir. Hele bir de prizma var ki görmeye değer. Tavanı ve tabanı üçgen, kenarları dörtgen olan bu halim pek güzeldir. Eşkenar üçgen prizma ise alabildiğine zariftir. Bir üçgen olarak elbette Cibril hadisini aklımdan hiç çıkartmam. Gülberenk stüdyolarında konuşma fırsatını yakalamışken sevinç duyarım bu çok önemli hadisi sizlere aktarmaktan. Bir gün sevgili peygamberimizin arkadaşlarıyla oturduğu bir meclise bembeyaz elbiseli ve simsiyah saçlı bir zat gelmiş. Dizlerini Resul-i Ekrem'in dizlerine dayayarak oturmuş. Sonra aralarında şöyle bir konuşma geçmiş. Ya Muhammed, bana İslam'ın ne olduğunu söyle. İslam, Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmen, namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman ve gücün yeterse Beytullah'ı hac etmendir. Doğru söyledin. Şimdi bana imandan haber ver. İman, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmandır. Doğru söyledin. Şimdi bana ihsandan haber ver. İhsan, Allah'a onu görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni muhakkak görmektedir. Doğru söyledin. Bana kıyametin vaktinden haber ver. Bu meselede kendisine sorulan, sorandan daha fazla bilgi sahibi değildir. O halde bana kıyametin alametlerinden haber ver.
Köle kadının kendi sahibesini doğurduğunu, yalın ayak, çıplak ve yoksul koyun çobanlarının bina yapmakta birbirleriyle yarış ettiklerini görmendir. Bundan sonra o zat gitmiş. Sevgili Peygamberimiz arkadaşlarına, o Cibril'di. Size dininizi öğretmeye gelmişti buyurmuşlar. Buhari, İman 1. İman, İslam ve İhsan üçgeninde kalarak hayatı iyiliklerle dolu yaşamak çok güzeldir. Bu üçgeni büyük bir küme olarak düşünürsek, diğer iyilik üçgenlerinin hepsi bu kümenin içindeki elemanlar gibidir. Mesela gayret, sebat, başarı üçgeni, şükür, kanaat, bereket üçgeni, sevgi, selam, dostluk üçgeni, temizlik, iyilik, şifa üçgeni, abdest, namaz, huzur üçgeni, çikolata, muz, pasta üçgeni. Ne kadar güzel değil mi? Kıyametin yaklaştığı şu zamanlarda kötülük üçgenlerinin içinde kalan nice insan bulunuyor. Aman siz de onlar gibi yapıp kendinize zararlı ve çirkin işlere kaptırmayın. Yüceler yücesi Allah, gizli de olsa, açık da olsa her yaptığınızı bilen ve görendir. Hatırlayın. Temennim o ki iyiliklerle dolu bir hayatı dosdoğru yaşayın. Bu kadar söz yetsin. Ben hoşça gideyim. Siz de hoşça kalın.